Arkadaşlar
Merhabalar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
bugün yanımda Çınar var. Değil mi Çınar?
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bera'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Ben şu arada şu koltuğa geçeyim. Ayak
Hı. Hı.
olsun.
Evet arkadaşlar.
Aha. Allah. Ayaklarım. Arkadaşlar bu arada kas yaptık. Birazdan gösteririm.
Ben hiç yapmadım arkadaşlar. Bera benden kaslı oldu.
Evet, Çınar beni okulda hep pataklıyordu. Şimdi de Çınar benden korkuyor, değil mi Çınar?
Yo. Daha da fazla sataşmadım. Ya dur Bera ya. Ya. Bir videonu bitir. Tamam, bir videonu bitir, ondan sonra görüşürüz. Okey.
Ama ayaklarım ağrıyor. Karnına vurmak yok.
Tamam. Ben de kaybedeceğim için boşuna şey yap.
Bir de bana bakıyor, bana bakıyor. Arkadaşlar bakın. Bir de arkamda gelmiş bana bakıyor.
<laughs> Lan.
Yuvarlan, yuvarlan.
O gerçek mi?
Yuvarlan, yuvarlan.
Bera. Bera şaka yapmıyorum, baba oyunda.
Hani?
Lan baba oyunda. Lan gitti şu tarafa doğru. Şu tarafa doğru gitti. Dağın tepesine doğru uçtu. Şuraya ev yapmış. Oha! Lan ev yapmış buraya. What? Oha! Lan! Baba öndeyi gördüm. Lan bir dakika. Bir dakika, baba önde görmemiştim de bir dakika. Lan burası şey değil mi?
Heh.
Birisi böyle birisine böyle Herobrine çalmak için böyle burada duruyordu. Lan! Lan burası! What?
Herobrine'i çağır bence.
Onun sunucusuna girdim.
Aa!
Birisinin sunucusundayım. Birisinin sunucusu.
Allah!
Herhalde o da bana inşallah troll yapmaz.
<laughs>
Sen misin?
O bendim, o bendim.
Sen mi? Tamam.
Demin senin dağların arkasından nasıl görmedin beni ya?
Az önce ben Baba Oyun'da gördüm ha gerçek. Baba Oyun'dan da ev olabilir.
Babi oyunda ben bir yumrukla dövdüm var ya.
Baba Oyun'da paralı oynamıyor muydu? Bunu mu oynuyordu? Paralısını oynamıyor muydu? Paralısını oynuyor.
Minecraft'ta bilgisayarda paralı değil ha. Hem de Babi oyunda şeyden oynuyor, bilgisayardan. Bilgisayardan bu oyunu nasıl oynuyor? Sen oynayamıyorsun.
Çünkü şey oturum yok. Bak linkte diyor bu oyun. Hani bu oyun Play Store'da ya. Bilgisayardan oynanan bir oyun olsa.
Benim aşkım toz duman.
Toz duman. Nereden baksan toz duman.
Nereden baksan toz duman. Toz duman.
Toz duman.
Nereden sesle toz duman.
Lan yanlışlıkla.
Ne oldu?
Hay benim aklıma da şeyime de benim şeyime de.
Ne yaptın? TNT mi patlattım yanlışlıkla? Ne yaptın?
Evet, TNT patlattım. Aynen öyle. Çok iyi de TNT patlattım.
Bir dakika, ben bu evi yaptım da. Bu eve ben nasıl gireceğim? Düt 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 düt. Düt düt düt. Şimdi bu evi yaptım da neresinden gireceğim? Düt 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 düt.
Ben kapı yaptım valla.
Ya ben kapı yapmayı unuttum. Şeysini. Evet, oha.
Lan
Oha. İçerisi çok karanlıkmış.
ben pembe şey yaptım. Pembe mavi yaptım ya.
Lan! Hiçbir şey göremiyorum. Her şeyi zor görüyorum. Oha.
Sen neden
Bera az bir gelsene. Kapısız ev yaptım.
evime güzel dedin?
Kapısız. Bera az bir gelsene. Kapısız ev.
Az bir dur bir dakika. Sen neden evime güzel dedin söyleyeyim mi? Çünkü sarı var.
Yani sarı kırmızı asla pes etmedi savaşta.
Asla pes etmedi.
Meşaleleri kazayım.
Toprağı kapatalım.
Şimdi bu eve cam da yapmam gerekiyor.
Şimdi ben sarı kırmızı şey yapacağım. Sarı kırmızı kapısı yapacağım.
Halısı da.
Sarı kırmızı kapısı nerede?
Halı yap, halısı. Halısını yap. Halısı var.
Sarı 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 sarı
Oha! Oha, çok hızlı yap. Hile açtım Mera.
sarı yok.
Hile açtım.
Hı? Gördüm seni demin, yanımdan geçtin.
Aa diğer diğer adamın yanına geldim de bak. Aa, bu ev benim olsun mu? Bence bu ev benim olsun. O adama şimdi kışkırtma yapacağım. Ne yapacağım biliyor musun? TNT nerede benim? Benim TNT'm nerede abi? Benim
Neden baksın göz dimeyen, toz dimeyen, dimen dimen.
TNT'm nerede abi? Benim TNT'm nerede?
Nereden baksan toz dimeyen, toz dimeyen, toz dimeyen, toz dimeyen, toz dimeyen, toz dimeyen, toz demeyen.
Aa, burada sandık var. What? Sandığın içinden çıkanlara bak, çok kötü. Evet arkadaşlar, şimdi o adama troll yapalım.
Arkadaşlar evim çok güzel.
Böyle ben TNT şurada. Çakmak lazım.
Üst katı
Çakmak. Çakmak. Aa, havaya fişek de varmış.
ben demin ne yaptım?
Ben bu oyunu en son Merve ablamla oynamıştım arkadaşlar.
Merve mi?
Merve ablam.
Merve kim?
Ablam?
Benim ablam mı?
Benim ablam. Çakmak nerede ya? Burada mı? Burada olması gerek. Aa, fener var. Aa, fener buldum ilk defa. Açılıyor mu? Dürbünmüş. Oo, buradan da güneş. Bera gel. Bak güneşin tamamını görebiliyorum. Bak. Bak güneşin tamamını görüyorum acil.
Demin seni gördüm zaten.
Bera az bir bak acil. Güneş batıyor. Aa!
Güneş batıyor gerçekten.
Yalancı. Sen arkamda. Şimdi güneş batacak.
<laughs>
Ondan sonra yerine ay çıkacak. Çok şaşırdım. Oha güneşe bak. Yükselince güneş daha rahat görebiliyorum. Oha. Bera az bir gelsene. Az bir gel. Bak güneşi görüyorum.
Bakayım.
Aa kayboldu. Bir anda kayboldu. Nerede? Az önce oradaydı. Mesela benim çakmam nerede benim çakmam? Aa, burada. Ben çakmak gerçek.
Çakmakla güneş yap.
Lan bu ne? Bu çakmak mı? Şaka mı yapıyorsun yoksa bu çakmak mı?
Bakayım.
Bu çakmak mı harbiden? Bu çakmağa mı benziyor?
Az bir yaksana.
Aa!
Aa, o çakmak mı?
Yandım.
Ah.
Gerçekten bu çakmak mı?
O çakmak.
Ananı. Gelme. İskeleti de.
Toz duman, toz duman, nerede toz.
Hayır Creeper. Hayır Creeper.
Arkadaşlar şimdi ben bu...
Creeper patlama. Yanıma gelip patlama. TNT'leri patlatıyorum bak. Creeper git diye. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Rekor yapacağım. Ben kendime yapayım. Bera rekor yapacağım şimdi. Ne yapacağım biliyor musun rekor? Benim rekor
Bizden önce atıp açmışlar.
kimler?
Kapıyı aç, enerji açmışlar.
Biliyorum biliyorum. Sizin bibikolarınız ve beddualarınız.
Biz de aşkın olayını açarız bir daha kapattıklarında, değil mi?
Bera, şu anda rekor yapıyorum. Abi sen beni görmüyorsun ama ben şu anda rekor yapıyorum.
Çok hızlıyım.
Atakan bizi izliyorsan buradan sana teşekkür ederim. Neden? Çünkü yorum attın bana.
Ben bilgisayardan şarkı açayım mı? Ya da akşam bilgisayardan şarkı da açalım.
Çınar bana az müsaade verir misiniz? Az çıkar mısınız 5 dakika?
Allah Ekber.
Ha? Az üzerimi değişeceğim ama.
Tamam.
Hadi.
Ben bakmıyorum.
Allah.
Ama üstümü değişeceğim ya.
Ben bakmıyorum söz.
İyi bakma.
Allah Ekber.
Bera. Şu anda rekoru görüyorlar.
Ha.
Şu anda dünyanın dışına çıktı. Bir tane daha.
Ben
Formasını yaptı Ekrem abi.
Neyi?
Şey formasını daralttırdık da Çınar'ın.
Çınar
Aa bak bu havada. Aa fişek patlatıyorum Bera. Fişek.
ben birazdan patlatacağım.
Böyle rahat giyinemiyorum ki yavrum.
Elitra var ha. Çınar elitra var. Elit elit.
Bera şu uçma şeyi nerede? Uçma şeyi var mı?
Çınar az çıksana oğlum.
Hani havaya fişek
Çık bebeğim.
uçuyoruz ya. O var mı?
Arkadaşlar bir kat daha yapacağım şimdi. Şu an
Arkadaşlar şimdi uçma şeysi arıyoruz.
Ha?
Video çekelim.
Allah Allah.
Ne yapıyorsunuz lan?
Video çekiyoruz.
Allah bu ne?
Giyindi mi?
Giyindim sayılır.
Wow, oyunda mum var Bera.
Ha?
Bera diyorum. Bera oyunda mum var.
He?
Bera oyunda mum bile var.
Oyunda mum da mı var?
Var. Oha, dostaki mum gibi. Bera gel, gel yanıma, fişek patlatacağız. Görüyor musun Bera beni? Havaya bak. Patlıyor mu fişekler? Oha rekor.
Bir tarafta güneş var, bir tarafta da ay var. Nasıl oluyor bu?
Bakayım. Ben de bir bakayım. Bakayım güneş nerede?
Bu bak şimdi. Güneş burada, ay da burada.
Ay yeni çıkıyor. Güneş batarken ay daha hızlı çıkıyormuş yani. Ben neden hiç tane koymuyorum?
Aynı olan yer var mı burada?
Allah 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 Allah.
Hemen.
Arkadaşlar
Ha?
Ayna var mı burada ayna?
bayağı üst kat yaptım ya.
Yakışır.
Allah. Allah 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 Allah. Tamam. Allah Allah.
Aa benim şarkım. Bera senin şarkın çalıyor, gel. Bu benim de şarkım he.
Aşkın olayını açacağız, tamam mı gizli?
Bu ne, bu daha iyi lan.
Hayır, aşkın olayım daha iyi. Sen giydiğini sevmiyor musun?
Seviyorum. Oha. Ne vuruyorum be? Oha.
Kimle Nura?
Bera Bulutların tepesine çıktı TNT'ler. Bu dünyanın sonuna gelene kadar koyacağım bunu.
Sen
Oha Bera bulutları geçti Bera. Bera bulutları geçti valla. Oha Bera. Bera bunu patlatırsam oyun çökecek. Burada işte abim. Aa benim kankamı çalmış.
Bakayım.
Lan git kankamı çaldın. Git lan kankamı çalmış.
Oynuyorsun lan.
Almadım.
Sen hala kanka mı diyorsun ona Çınar?
Neyse benim de Bera'm var. Neyse benim de Bera'm var, ne olmuş?
Evet. Birazdan sen kankayı görürsün.
Kanka ilk arkadaşım, ilk arkadaşım. Seninle tanıştığımız günde tanıştım onunla.
Hangisi kankan, hangisi arkadaşın?
Az önceki var ya.
O kim, tanımıyorum.
Hayır ben. Benim onun kankası. Değil mi Çınar?
Aa daha koyamıyorum.
Değil mi Çınar?
Evet. Bayağı bir uzaklaş. Bera. Bera oyun çok fena çökecek bu TNT'leri patlatır. Bera gel izle. Patlatacağım, gel izle. Gel izle. Patlatacağım bu TNT'leri.
Şimdi
Bera gel göstereceğim gel.
bir dakika.
Çok fena sıra olmuş. Oha gel bak.
Bakayım.
Bak şu TNT'lere bak.
Oo, oo, oo.
Hazır mısın? Oyun çökecek. Anne! Oyunun çökmesine hazır ol.
Daha da.
Ben de aşağıya atlayayım önceden. Oyun çok fena çökeceğini bildiğim için. Aa havuza düştüm de.
Oha nereye kadar yaptın?
Bera.
Birazdan oyun çökecek.
Oyun çok fena çökecek. Birazcık uzaklaşalım da. Bera geliyor. Patlama geliyor. Bera bütün TNT'ler düşüyor.
Tamam.
Aa! Aa bana da sıçrıyor.
Oyun çöküyor mu?
Aa! Çökmedi, hiçbir şey de olmadı. What the fuck?
Bu kadar patlama mı olmuş?
Lan bir TNT daha çok patlatıyor, bak izle. Bak, bak iki TNT daha çok patlatıyor bak. İki TNT daha çok patlatıyor, bu ne? Bak. He, şuna bak. Bir de buna bak. İki TNT daha çok patlatıyor yani.
Havada patladı onlar bence. Sen şöyle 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 hepsini bir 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 koyacaktın ha.
Hayır basma. Bera bak şimdi. Rekor. Rekor değil de birazcık rekor. Hazır mısın? Oyun bu sefer çökebilir Bera. İzle. Bak. Bera bayağı bir uzaklaşacağım, dürbünle bakacağım şimdi. Uy, dürbün bozuldu. Heh, tamam.
Burada. Bak. Bak şimdi.
Oo.
Çıkıyorlar. Oho! Bunlar hiç havaya bir şeye benzemiyor da neyse. Oraya değil lan, yere koyuyor.
Bu neymiş ya? 2 saat uğraşıyorum, uğraşıyorum. Bitmiyor arkadaşlar.
Kendi evim nerede benim? Bu ne lan? Lan bir yapı buldum. Yapı buldum Bera. Bunu vallahi ben yapmadım ama yapı buldum.
Bakayım.
Lan bu ne?
Yalan söyle.
Yemin ederim. Lan bak envanterime bak, hiçbir şey yok. Bak dur, burası envanter değil. Bak hiçbir şey yok. Bir tek bunlar var. Bir de bu nasıl oldu? Bu herhalde şey üretiyor. Evet. Şey üretiyor bence. Demir golem. <laughs>
Demir golem üretmeye çalışıyor.
Her yere fişek.
<gasps> Örümcekler kaç kere gelmeyin dedim ben size ya.
Sen koyuyorsun örümcek.
Hayır koymuyorum.
Oha, o kılıcı nasıl yaptın?
Vallahi koymuyorum.
He?
Yapmadım ki, aldım.
Bera bak şimdi. Ben ne yapacağım biliyor musun?
Vardı ki.
Çok riskli bir şey yapacağım. Hani 64 tane göz olduğuna göre. Şimdi Ender Dragon'un yanına gideceğim. Sen de gidecek mi?
Ben
Ender Dragon.
öldürdüm.
Onu okla ya da şeyle öldürebiliyorum Bera.
Kayboldunuz. İyi misiniz?
<sighs> Bir daha buna kanka demeyeceksin.
Kankam o benim. Ne oldu?
O benim kankam. Senin değil.
Benim de kankam yani.
Biz onunla kaç sene kaç yıl geçti kanka olana. Değil mi Çınar?
Kanka çaktırma sevgilim de. <laughs> O benim sevgilim de, çaktırma. <laughs>
<laughs> Hadi hadi.
Gel buraya. Çınar.
Bera dur şey yapacağım.
Aşağı in. Çabuk.
Bera dur şey yapacağım. Ender Dragon'un yanına gideceğim.
Ender Dragon'un tadına gider git.
Bak şimdi o bak o lavlar şey olmaması için ne yapacağım biliyor musun?
O da benim kankam. Benim niye kankam olmuyor?
Amazing, me. Aha chat.
Kankam kankam.
Dur şuraya kodu yazayım da.
Kankam değil mi sana?
Okey. Tamam. Yazdım. Şuradan. Şuraya. Tamam.
Kanka öbürleri de.
Ben kankan değilim artık, anladın?
Aa! Çınar.
Ha.
Yanlışlıkla şeyleri kırdım. Benim beynime de şeyime de. Aa, güzelce güzelce. Ben neden aşağı koyuyorum lan?
<laughs>
Abi görüşürüz.
Bera bir şey diyeceğim.
Hı.
Onlar ben de kankam değildi. Sana fışkırtma yapmıştım. Kardeşimdi. <laughs> Ne olmuş, kardeşim olamaz mı?
Çünkü küçük o.
Küçük. Kardeşim işte. Kardeşim gel.
Çok küçükmüş. Arkadaşlar bizi duydu ya.
Evet arkadaşlar şimdi şöyle yapalım.
Arkadaşlar şöyle şöyle. Arkadaşlar şunu yapmayı unutmayın sakın.
Evet arkadaşlar her like bir sarı kırmızı halı. Her like bir sarı kırmızı halı. Evet. Bera canlı yayın başlatacağım, tamam mı?
Tamam.
Kapattım videoyu, canlı yayın yapacağım. Evet herkes canlı yayına hoş geldi gençler. Beğenilere çökün. <laughs>
Canlı yayında öyle mi yapılır?
Evet. Takip de edin arkadaşlar. Paylaşmayı da unutmayın yayınımızı. Formam mı olmuş? Ben de şimdi formamı almaya gidecektim. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi buralara lav koyuyoruz. Lav neredeydi? Yumurta var, yumurta. Şimdi benim lavım nerede bir kere? Nereye?
Kapatmışlar.
Nereye?
Şeyi kapatmışlar.
Nereye?
Biz açabiliriz.
Nereye ya?
Şey vardı ya.
Açma açma. Boş ver.
Nereden açılıyordu ki?
Evet arkadaşlar lav nerede abi? Arkadaşlar lavı bulamıyorum.
Bir açayım, bir açayım.
Ekip.
Var arabalar.
Buldum arkadaşlar.
Ana baba sen.
Ekip buldum lavı. Ekip teşekkürler bu arada destekleriniz için. Şeyde dediğiniz için de teşekkürler, yatağın orada dediğiniz için. Şöyle. Tamam. Bunları koyuyorduk değil mi? Aynen.
Arkadaşlar Çınar canlı yayın çekiyor. Ben canlı yayın çekmiyorum.
Aa, bu kırılmıyor.
Ney kırılmıyor?
Lan bu neden kırılmıyor?
Ney kırılmıyor ya?
Az önce kırılmıyor. Bak bu niye kırılmıyor?
Ne? Hı?
Neyse.
Lava gerek yok da. Ben lavsız da yapıyorum.
Bir dakika, bir şey atıyorduk ya, şeyin yerini gösterdi. Ender Dragon şeyi yerini.
Hayır, şunu atacağım. Bunu atacağım.
Ne bunu?
Hayır. Az ver, az ver, az ver, az.
Ya dur. Ben anladım.
Ender Dragon'un yerini göstermiyorlar da yapayım Ender Dragon'u.
Dur şey gösteriyor. Bir tane gösteriyor. Dur. Dur dur. Gider misin?
Niye?
İşte.
Yok tamam ben.
Huh. Sonunda bitirdik elimizi arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur şu kıyafet çıkaracağım. Aa, bu gösteriyordu. Bu gösteriyordu değil mi? Al.
Göstermiyor. Ver de yapayım.
Ya al.
Hepsini kır şimdi onların.
Ne demiş o?
Öyle yapılmıyor çünkü.
Tamam. Kırdım. Şuraya geçelim. Tamam.
Ver şimdi onu.
Ya boş ver ya. Minecraft ne be. Brawl Stars varken. Öğreteyim mi sana Brawl Stars?
Biraz mı?
Yok, güzel oyun ya.
Ben beğenmiyorum.
Ha, indirsen güzel oyun. Sen karakter de atarım. Hem beraber de oynayabiliyoruz.
O neydi lan?
Güzel ben Şey kırdın elması.
Bir dakika.
Çık yukarı, şeyi kırdın. Elmas al eline. Elmas al eline. Elmas blok al, şeyi kırdın. Bir şey kırdın orada.
Bu ne?
Lan.
Hala
Lan bu ne?
bu ne?
Oraya örümceklerin yuvası herhalde.
Örümceklerin yuvasını da yapmıştım doğru. Örümceklerin yuvasını kapatayım da gelmesinler daha buradan.
Senin evinde örümcek mi var?
Ne oldu? Gel sana oyun açayım bilgisayarda. Ben açayım mı? Ben açayım.
Allah! Bu böyle dursa yeter.
Aç. Nasıl bir oyun? YouTube açayım mı sana? Hayır. Oyun. Oyun oynanmıyor ki, YouTube açayım. Olur mu? Bera.
Hı?
Akinator'a bakalım mı bilgisayarda?
Hı?
Akinator oynayak mı bilgisayarda?
Akinator ne?
Akinator. Herkes bilen. Ha, oynayak oynayak. Tamam. Dur hele.
Şeyi bilir mi lan? Icardi'yi bilmez bence.
Icardi'yi bildi, ben sordum.
Bera mouse nerede?
Ay çekil misin? Ela sen izle bir tek. Tamam mı? Bir şey yap. Çalış. Ya, ben bu bilgisayar... Burada kamera var. Burada kamera var lan. Bekle, tamam mı? Dokunma şimdi sen. Ben mouse'u bulayım. Yap. Sen kalkar mısın?
Akinator mu oynuyoruz?
Ela ayakları kaldırma. Hayır. Ela şuraya otursana, ben sana telefon vereyim. Ya da sen Bera'nın tabletinden oyna, olur mu? Olur. Bera izin veriyor mu?
<laughs> Helal.
O zaman bundan ne? Ela sen bence git şeyle oyna kankanla. Kanka dedim ya.
Arkadaşlar bu video bu kadar.
Kanka yaptın ya orada.
Lan!
Onunla oyna.
Ha. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Hadi bay bay.
Yapma çocuğum, yapma istemiyorum.
Aşağıdan abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, katılmayı ve like abone olmayı unutmayın.
Ela oynatmam bak. Değil mi Bera?
Bay bay.
Yanıma.